Herkese merhabalar.
Merhaba herkese.
Hoş geldiniz. Uzun zamandır video paylaşamamıştık. Bazı planlarımız vardı. Bazı uymayan şeyler oldu. Ama neticede artık biz de başladık gezmeye. Şu anda e, Stockholm Arlanda Havalimanı'ndayız. Kaç saattir buradayız?
beş saat oldu galiba.
Eskiden İsveç vizemiz olduğu için tekrardan İsveç'e başvurduk. Vize alması biraz daha rahat olsun diye. Neyse aldık vizemizi. Yani Stockholm'den Polonya'ya, Gdansk'a geçeceğiz. Oradan da İzlanda'ya geçme planımız var ve sonra seyahat devam edecek. Ee, ama iki uçuş arasında yaklaşık sekiz dokuz saat vardı. Biz de dedik ki havalimanına gideriz, biraz oyalanırız dedik.
Hem de video çekmiş oluruz dedik bahaneyle.
sekiz saat bitmedi yani. Ryanair'la uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Onların da e, çanta boyutları biraz küçük. kırka otuz yirmi. Biz de iki tane sırt çantasıyla gidiyoruz seyahate. Yaklaşık on iki on üç günlük bir seyahatimiz olacak. İşte Polonya'ya gideceğiz, İzlanda'ya gideceğiz. Onun dışında farklı ülkelere daha gideceğiz. Yaklaşık dört beş tane daha ülkeye gideceğiz. altı tane de farklı hava yolunu hem deneyimlerimizi sunacağız hem de belki sizin aklınızda sorular olur. Onlara bir yanıt bulmaya çalışacağız. Çantalarımızın ebatları, bende tulum var. Buse de Ryanair'ın kendi çantasını aldı. İnternette satılıyor. Belki aşağıya bir yere koyarız açıklamasını. Bunların ebatları uygun olduğunu söylüyor. Ama daha bir şey yok. Yani denemedik daha. Onların boyutları var ya. Açığa koymamışlar denemek için. İçeriye koymuşlar. Büyük ihtimal içeride artık ne gelirse başımıza o gelecek.
Onları da çekeceğiz. Onları da ayrı bir video şeklinde koymayı düşünüyoruz.
Aynen. Yani uçuş deneyimlerimiz diye çekeceğiz. Ee, bu küçük çantalarla seyahatimizi yapacağız ama bir de Buse şey aldı. Şöyle boyun yastığı aldı. <laughs> Şimdi bu boyun yastıklarının
Boyun yastığı gayet iyi bence. Bir sürü eşyamızı aldı.
içi boş.
Biraz,
Yani fermuarlı komple boydan boya.
evet, yani şöyle biraz tabii farklı bir <laughs> şekil aldı ama e, normalde burası fermuarlı, içi boş. Bir sürü tişört aldı, çorap aldı, üst kıyafet aldı.
Yani ben bunun içine toplamda beş tane tişört, bir tane pijama, dört tane çorap sığdırdım.
Yani hemen hemen bir çanta sığmış diyebilir miyiz?
Bence küçük bir çanta sığmış deriz yani.
Evet.
Ağırlık olarak bayağı ağır taşıma çantası da var yanında. Böyle.
Çünkü bu yastıklara bir şey diyemiyor hava yolları şirketi.
Yani öyle diyorlar. Daha karşılaşmadık ama inşallah demezler yani.
Evet.
Derlerse de yapacak bir şey yok. Şeyler, e, valiz cezaları yetmiş beş euroya yükselmiş. elli euroymuş eskiden.
Şimdi yetmiş beş euro yapmışlar.
E, valiz niye almadık diye sorarsanız da e, atıyorum uçuşu elli euroya <laughs> uçuş elli euroya alıyorsunuz.
Fakirlikten değil.
Bagaj almaya kalktığınızda ve sekiz kiloluk bagaj aldığınızda yetmiş seksen euro fiyat söylüyorlar. E, haliyle ucuza uçmuş olmuyorsunuz bu sefer. Biz de o yüzden hem kendimizi denemek açısından hem de bir çılgınlık, deneyim deyip valizsiz küçük bir çantayla <laughs> yola çıktık.
Deneyim ha.
İnşallah bir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum.
İnşallah. Yani gideceğimiz yerlerin hava dereceleri biraz değişik.
Zaten
Şu an on derece Stockholm.
ben bu videoyu da e, düzenlerken muhtemelen sonu gelmiş olur ne olduğunu.
Aynen.
<laughs> Bir beş on dakika sonra görmüş olursunuz muhtemelen neler yaşadığımızı.
Ne olduğunu ne olduğunu bir tek biz bilmiyoruz. Siz ileri sarıp görebilirsiniz zamanı. Havalimanının normal fiyatları falan. Hani su kırk sek, dört ile çarpsanız yüz altmış lira falan.
Dört çarpınca.
Hemen hemen normal oldu artık. Her yerde yüz lira, yüz elli lira su.
Normal. McDonald's'ın fiyatları bizimkiyle aynı neredeyse aşağı yukarı.
Bir yandan da yanda şantiye vardı, onu izledik. Havalimanı büyütüyorlar herhalde yan tarafa doğru.
Havalimanı beş terminal şeklinde görünüyor. Yani beş terminal var. Bir de bunun üzerine ek olarak büyütüyorlar, genişletiyorlar. Bir ucundan bir ucuna gitmek bayağı uzun sürüyor.
Zaman alıyor tabii.
Evet.
Ama Ryanair'ın uçuşları genelde Terminal dörtten oluyormuş. Ryanair, Wizz Air'ın uçuşları. Siz buraya geldiğiniz zaman ekranlardan bakın, terminalleri farklı, bir de birbirinden uzak. En azından uçuş öncesinde online check-in yaparsanız orada gözüküyor hangi terminal olduğu. Ee, gelirken de sıkıntı yaşamazsınız.
Bir de şöyle küçük bir bilgi verebiliriz. Bu Avrupa uçuşlarında önceden rezervasyon, yani önceden check-in yaparsanız uçağa binme ihtimaliniz var. Atıyorum sona bıraktığınız zaman sizi alamıyoruz deyip öylece bırakabiliyorlar ortada.
Hadi ya.
Evet. <laughs> O yüzden hep önden check-in yapmak gerekiyor. Yani böyle he- hemen açılır açılmaz yapmak mantıklıymış. Çok şikayet vardı çünkü.
Ha, biz, biz sabah Stockholm'e geldiğimiz zaman yaptık check-in'i.
Hı hı. İlk uçuş sıkıntı yaşamayalım diye koltuk da almıştık.
Ha evet, koltukta aldık.
Koltuk aldığımız için biraz daha tabii e, garantiledik işi.
İşte Polonya'ya varacağız, Gdansk'a. Oradan bir on iki artık kaçta varacaksak.
Bir saatti sanırım buradan oraya.
Bir saat otuz dakika herhalde.
Öyle miydi? Çok yakın yani aslında <laughs> çok yakından kalsın. Hemen denizin karşı tarafı oluyor.
Aynen. Oraya varacağız. Orada da işte bir otobüse falan bir şeye binip otele geçeceğiz. Orada konaklayacağız. Biraz da belki merkezini gezebilirsek, hava iyi olursa merkezini biraz gezeriz akşam vakti. Sonra otele yerleşeceğiz. Sonra da ertesi gün biraz gezeriz.
Ve akşam
Zaten akşam da inşallah yapabilirsek İzlanda'ya gideceğiz.
uçuşumuz var.
Bakalım.